Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'in iki bin elli yılında dünyanın en güçlü ekonomileri haline geleceğini öne süren Amerika'nın dev yatırım bankası Goldman Sachs'ın ortaya attığı bu tez doğruysa, dünyamızı çok büyük değişikliklerin beklediğini söylemeye gerek yok. Bu tezi büyüteç altına yatırdığımız Dünyada Değişen Güç Dengeleri programlarının sonuncusunda bu tezin gerçekleşmesini nelerin engelleyebileceğini araştıracağız. Rusya'nın en yeni vatandaşının başkent Moskova'da on bir numaralı doğum kliniğinden yayılan sesi bu duyduğumuz. Geleceğe şevkle bakan iktisatçılar ne derse desin bu bebeğin büyüyeceği Rusya'nın nasıl bir yer olacağına bakarken gelecek pek parlak görünmüyor. Ruslar genç ölüyor ve daha az çocuk doğuruyor. Yeni güçlü bir ülke oluşturmanın yolu değil bu aslında. Rusya Güvenlik Konseyi iki bin elli yılına kadar nüfusun üçte bir oranında azalacağından korkuyor. Şimdiki yüz kırk beş milyon nüfusun yaklaşık yüz milyona düşeceği tahminleri yapılıyor. iki bin elli yılı aynı zamanda Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'in dünyanın en güçlü ülkeleri olacağını tahmin edenlerin odaklandığı tarih. Moskova'da on bir numaralı doğum kliniğinin başhekimi Doktor Tatyana Feodotov nüfusun artacağından emin. Ona sorarsanız bunun nedeni siyasetçilerin gelecekte ülkenin daha müreffeh olacağına söz vermeleri değil.
I think more important is stability. Stability in our life.
Daha da önemli olan istikrar. Yaşamamızda istikrar şimdi çok daha fazla şey ifade ediyor. Bence ülkemizin istikrarı çok daha iyi şimdi. Üç yıl öncesine bakışla, hele hele on yıl öncesine bakışla çok çok daha iyi. Size bunu kesinlikle söyleyebilirim çünkü doğum odasındaki kadınların gözünde görüyorum bu umut işaretini.
Komünizmin çökmesinden sonra Moskova'nın tıklım tıklım kafelerinde geleceğin daha şimdiden iyimser, maddiyatçı görüntüsüne rastlamak mümkün. Tepeden tırnağa uluslararası tanınmış markaların giysilerini giyen, markadan başka bir şeye bakmayan müşterilere sorduğunuzda iki bin ellide Rusya'nın dünyanın en güçlü ekonomilerinden biri olacağı tahmininde hiç şaşılacak bir şey yok.
I think it's possible because everything is possible.
Bence mümkün. Çünkü dünyada mümkün olmayan şey yok.
Well, I see my future in Russia, and I work now for a foreign company in Russia, and I think that I
Ben geleceğimi Rusya'da görüyorum. Evet, şimdi Rusya'da yabancı bir şirkette çalışıyorum ama mesleğimin geleceğinde gelişmeler olacağını düşünüyorum. Çünkü Rusya şimdi gelişmekte olan bir pazar ve her şey büyüyor. Maaşlarımız arttığı gibi gelecekteki büyüme fırsatları da artıyor.
We work hard and, and, and people live almost the same life like in main
Çok çalışıyoruz. Artık Rusya'da halk dünyanın büyük kentlerindeki insanlarla hemen hemen aynı yaşamı sürdürüyor.
Rolls Royce'ların eksik olmadığı Moskova'da aslında büyük bir hüzün de var. Ülkenin bir iki zenginin eline kaldığını söyleyenlerin hüznü bu. Oligark diye bilinen bu yeni zenginler Rusya'nın doğal zenginliklerini ele geçirerek ceplerini doldurmuş insanlar. Liberal Yabloko Partisi'nin şimdiki başkanı Grigori Yavlinsky, Sovyetler Birliği'nin komünizmden kapitalizme geçişini kolaylaştırmaya çalışan reformculardan biri. Rusya'nın ekonomik bir güç olarak yakında dünyanın güçlüler listesinin tepelerinde olacağı savı hakkında ne düşünüyor acaba? Yavlinsky, Rusya için önce bazı çok önemli sorulara yanıt vermek lazım diyerek başladı sözlerine.
For example, what is the goal of the country? To what extent the country can make the people living really free?
Örneğin ülkemiz neyi hedefliyor?
To what extent the country is
Devlet kırsal kesimde yaşayanları ne kadar hoşnut edebiliyor acaba? Bu ülkede mülkiyet haklarına saygı konusunda ne kadar ileri gidebiliriz?
to what extent the country is prepared?
İnsan haklarına ne kadar saygı göstermeye hazırız? Rusya ne tür bir stratejik gelişme yolu izleyecek?
Oligarkların böylesine yükselmesi, Rusya'nın doğal kaynaklarını böylesine ellerinde tutmalarını, Rusya'nın ileride büyük bir güç olması fikriyle nasıl bağdaştırabiliyorsunuz?
As for today, oligarchic structure is making obstacles for Russia because over-monopolized mainly on uh, raw materials is not what Russia needs from the point of view of future development.
Bugün oligarkların var olduğu yapı Rusya'da engel yaratıyor. Çünkü aşırı tekelleşmiş bir ekonomi, ham maddeleri temel alan bir ekonomi, gelecekteki kalkınma açısından Rusya'nın ihtiyaç duyduğu bir yapı değil.
I want to say even more.
Hatta daha ileri gideyim.
Strategy of oligarchs in Russia is uh, indifferent from the, say, profit
Rusya'daki oligarkların durumu, Amerika'da on dokuzuncu yüzyılın sonunda ve yirminci yüzyılın başında halktan çaldıklarıyla zengin olan kapitalistlerden farklı. Onlar Amerika'da yaptıkları soygunlarla yine Amerika'da yatırım yapıyordu. Rus oligarklarsa Rusya'yı soyup Kıbrıs'a, İsviçre'ye, kim bilir başka nerelere yatırıyorlar paralarını.
Amerika'da bir zamanlar Güney Amerika ormanlarından elde edilen kauçuktan zengin olanlarla Rusya'daki oligarkları karşılaştıran Yavlinsky'nin görüşleri. Rusya'nın çok uzaklarında, Brezilya'da Rio de Janeiro kentinin ünlü Ipanema plajında atletik yapılı gençler futbol oynuyor. Bu plaja bakan apartmanında tartışmalı makaleler yazan Diogo Mainardi, Brezilya hükümetinin kırsal bölgelerdeki yoksulluğu, kentlerdeki sefaleti sona erdirmek, uyuşturucu müptelalarının barındığı bölgelerdeki halka yardım etmek için verdiği sözlere pek inanmıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra Avrupa'nın da hiç sözünün edilmediği Rusya, Brezilya, Çin ve Hindistan'ın baş sırada olduğu bir senaryoda ona pek olası gözükmüyor.
Well, I get that Brazil stay behind, uh, much behind. We are far away still. We are a banana republic and we have to chew.
Bence Brezilya geride kalacak, hem de çok geride. Daha şimdiden o kadar uzaktayız ki hedeflenenden.
Biz bir muz cumhuriyetiyiz. Gerçek güç olabilmemiz için kırk fırın ekmek yememiz gerekir.
Aslında Rusya, Çin, Hindistan ve Brezilya'dan oluşan listedeki iki ülke büyük üretici, ikisi de önemli ham madde sağlayan ülkeler. Brezilya ve Rusya çok miktarda demir madeni, soya fasulyesi, petrol gibi ham maddelere sahip oldukları için bu listeye katılmış denebilir mi acaba?
Well, it, it, there is nothing wrong with being a, a supplier of raw materials. We can earn money with it. Brazil has tried to do everything.
Ham madde ihraç etmenin bir zararı yok ki.
It has tried to be an industrial nation.
Böylece para kazanıyoruz.
We are very far away from we.
Brezilya her türlü şeyi denedi. Bir sanayi ülkesi olmaya çalıştı. Ama gerçek bir sanayi ülkesi olmamız için daha çok yol kat etmemiz gerekir. Kendi sanayimiz sübvansiyonlarla ayakta duruyor ve bu da uzun erimde yararlı bir şey değil tabii. Son altmış yetmiş yıldır hep devlete el açtık. Her şeyi devletten bekledik. Ama işe yaramıyor bu. Çin gibi vahşi bir kapitalizm olsa daha çok işe yarayabilir belki.
Diego Mainardi, devlet baba kavramına kuşkuyla bakıyorsa, Brezilya Sosyal ve Ekonomik Analiz Enstitüsü'nde çalışanlar da piyasa güçlerine hiç güvenmiyor. Enstitünün direktörü Candido Gribowski, Dünya Sosyal Forumu'nun kurucularından biriydi. Hani küreselleşmenin kimilerinin iddia ettiği gibi yararlı değil, çok daha fazla yük getireceğinden endişe eden, Rio'da sivil toplum örgütlerinin gürültülü toplantılarını düzenleyen forum. Candido Gribowski, Rusya, Brezilya, Çin ve Hindistan'ın iki bin elli yılında liste başında olacağı tahminlerine katılıyor mu acaba?
Possible, but it's, it's not clear. I don't think China is sustainable. I then not a sustainable society, socially, technologically.
Mümkün ama gelecek pek berrak değil doğrusu. Ben Çin'in başarısının sürdürülebilir olduğunu sanmıyorum. Gittim gördüm oraları.
India also not.
Sürdürülebilir bir toplum değil. Ne sosyal ne teknolojik açıdan. Hindistan'ın da pek çok sorunları var. Rusya da geçmişte bir güçtü ama yeni bir güç olacak mı onu bilmiyorum. İhracatımıza bakarsanız çoğunlukla doğayı ihraç ediyoruz. Geleceğimizi inşa edeceğimize geleceğimizi ihraç ediyoruz. Bu da sürdürülebilir değil.
Gelişmiş ülkelerdeki iktisatçılar demokrasi ve özgürlüğün ekonomik büyümenin peşinden geldiğini ileri sürerler. Orta sınıfın, tüketici sınıfın güçlenmesi, cep telefonları, internet falan. Çin'de bundan sonraki adımın demokrasi olacağı tahmini gibi. Halk zenginleştikçe Hindistan'da yolsuzluğun giderildiği bir demokrasinin var olacağı tahmini gibi. Sizce bunlar akla uygun varsayımlar mı?
I don't believe so. For example, China is developing because of an authoritarian regime.
Hayır, bence bu akla uygun bir tahmin değil.
Democracy, democracy have this kind of capitalist development.
Örneğin Çin'e bakın. Otoriter bir rejimle yönetildiği için gelişiyor.
We need more communication to have democracy, it's true, but not alone.
Demokrasilerde ise bu tür kapitalist kalkınmayı görmek çok daha güç. Doğrudur, demokrasi için daha yaygın haberleşme lazım. Ama tek başına demokrasi getirmeyin. Yeterli olmuyor. Bol miktarda cep telefonumuz var şimdi ama bu bizim daha fazla demokrasiye sahip olduğumuz anlamına gelmiyor. Demokrasiyi toprak reformuyla uygulamaya koymanız gerekir. Daha çok cep telefonuna sahip olmaktan iyidir bu.
Gribowski, piyasalar denetim altında tutulsa iyi olur da büyükler küçükleri yiyince bunun sonucunda demokrasi oluşmaz diye düşünüyor. Peki bu savı öne atan Amerikan Dev Yatırım Bankası Goldman Sachs'ın Londra merkezindekiler ne düşünüyor acaba? İktisatçı Jim O'Neill, Brezilya ve Rusya'daki duruma bakınca eski tahminlerden vazgeçmek gerektiğini düşünüyor mu?
The more I delve into looking at aspects of Brazil, Brazil and Russia, there are good things that are going on there which make them separate stories in their own right.
Brezilya'yı ve Rusya'yı daha derinlemesine inceledikçe her iki ülkede de iyi şeyler olduğunu görüyorum.
Brazil could have reached its potential in the past fifty years. The reason why it probably didn't simple things like very bad macroeconomic.
Brezilya aslında son yirmi yıl içinde potansiyeline ulaşabilirdi. Neden olmadığını araştırdığımda belki bunun çok basit nedenleri olduğunu görüyoruz. Örneğin çok kötü makroekonomik politika izlenmesi ve hiperenflasyon bu nedenlerden bazıları. Olması gereken noktaya ulaşması şimdi çok daha kolay. Aynı şey Rusya için de geçerli.
Ama bakın Brezilya'ya, Wall Street Journal geçenlerdeki makalesinde Brezilya'nın yeniden sönmesinden iktisatçıların duyduğu hayreti yazıyordu.
I don't share that skepticism, and in fact, even in Brazil, people jokingly say, well, why is the bee, you only put the bee in there because it makes the word sound.
Ben bu kötümser görüşlere katılmıyorum. Brezilya'ya bakın. Nüfus deseniz var, bazı altyapı hazır. Çok ama çok büyük kaynaklara sahipler. Bence Brezilya'nın gelecekte büyük güç olacağından kuşku duyanları çok güzel bir sürpriz bekliyor.
Siz acaba Rusya'ya yaptığınız tüketici cenneti Moskova'da geçirdiğiniz günlerin mi etkisi altındasınız? Rusya aslında hala bir ortaçağ ülkesi değil mi? Demokrasi eksik, gerçek bir altyapı yok. Ne hukuki ne siyasi altyapı söz konusu deyince şu yanıtı verdi Jim O'Neill.
I, I certainly think in the next decade, in this path to two thousand fifty, Russia's gonna have it a bit easier.
iki bin elliye doğru yol alırken önümüzdeki on yıl içinde Rusya'nın işi biraz daha kolaylaşacak.
I don't know whether because the last time I've just been there, the sun was shining or I had particularly nice caviar, but it feels to me that no.
Buna gerçekten inanıyorum. Son kez Rusya'ya gittiğimde havanın günlük güneşlik olmasının mı yoksa yediğim havyarın gerçekten çok lezzetli olmasının mı etkisi var bilmiyorum ama Rusya'da politika belirleyenlerin ne yaptıklarını bildikleri kanısına vardım. Neler yapılması gerektiğinin bilincindeler. Biz gözlemcilerden çok daha iyi farkında oldukları şey de gerekli dengeleri sağlamak. Biz yabancıların anlayabileceğinden çok daha karmaşık olan demokratikleşme süreci içinde demokrasiyi destekleyen güçlerin dengesini çok hassas biçimde sağlayabiliyorlar. Rusya'nın bu çok hassas sorunların üstesinden gelme yeteneğine sahip olduğu konusunda doğrusu son bir iki yıla bakışla şimdi biraz daha iyimserim.
Eleven days after Hurricane Katrina swept through the city, police and troops in New Orleans have started to forcibly remove some of the people refusing to leave their flooded homes. Suspected criminals and looters are being led away by officers and taken to evacuation centers.
Ama bu haber bülteninden de duyduğumuz gibi doğa hala insanoğlunun planlarını alt üst etme gücüne sahip.
The recovery of property is
Katrina kasırgasından söz ediyoruz.
Yeni grip salgınları dünya ekonomisinde kaos yaratabilir. H I V AIDS zaten Afrika'daki bazı ekonomileri kuruttu. Amerika Birleşik Devletleri'nde etkin çevre korumacılarından Lester Brown, bu ülkelerden en az üçünde çevre bunalımının ülkenin büyümesini engelleyebileceği görüşünde.
One of the big challenges that China faces is the tightening water supply in the northern area.
Çin'in üstesinden gelmesi gereken en önemli sorunlardan biri ülkenin kuzeyindeki su kaynaklarının azalması.
This will obviously affect water supplies could become so tight.
Bu doğal olarak tarımı etkileyecek ama su kaynakları öylesine azalabilir ki bu sanayiyi de etkileyebilir.
In Brazil, it's the deforestation of the Amazon basin that could be suicide.
Brezilya'da ise Amazon havzasında ormanların ortadan kaldırılması sonunda ülkeyi ölüme götürecek türden bir girişim olarak değerlendirilebilir. Yani ormanların yok olması yağmurların ülkenin orta ve güney kesimlerine ulaşmasını engellerse çok kötü sonuçlar doğurabilir. Hindistan'da da su sorunu var. Hindistan'da yeraltı sularının seviyesi birçok eyalette düşüyor. Bu suların azalması ki zamanla azalacaktır, bir Hintli su uzmanının deyişiyle kırsal kesimde tam bir kaos yaratabilir.
Brezilya, Çin, Hindistan ve Rusya'nın toplam nüfusu dünya nüfusunun neredeyse yarısına eşit. New York ve Londra'daki iktisatçıların tahminleri gerçekleşirse bu ekonomilerin büyümesi üç milyar kişinin iştahını da etkileyecek. Enerji ve ham madde talebi artarken uluslararası yatırımcılar için üç milyar yeni tüketici ortaya çıkıyor demektir. Ama bir yandan da petrolü, enerjiyi, ham maddeleri, yiyeceği nereden bulacağız kaygısı doğacak. Goldman Sachs'tan iktisatçı Jim O'Neill.
Stories of blackouts around the world and enormous periods of pressure on commodity prices will be particularly prevalent over the next fifteen years.
Önümüzdeki on beş yıl içinde dünyanın dört bir yanında elektrik kesintileri olduğunu göreceğiz.
And indeed, it might be that some of the security issues actually get
Ticaret mallarının fiyatlarında büyük baskı olduğu dönemlerden geçeceğiz. Güvenlik sorunlarından bazılarının da enerji arama konusunda rekabet içindeki çıkarlar nedeniyle tırmandığına tanık olabiliriz. Bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında, Orta Doğu'nun hassas alanlarıyla Afrika, hatta Rusya arasında ilişkiler sorun yaratabilir. Bu sorunların üstesinden gelebilmek için çok ince diplomasiye ihtiyaç olacaktır.
Önümüzdeki otuz yıl içinde gerçekten büyük değişiklikler olacak demek doğru mu acaba?
I, I, I think that's right, Partic- particularly in, in terms of some of the negative risks associated in terms of the competing for resources and the changing nature of the way institutions should be run.
Evet öyle. Özellikle bunlarla ilintili negatif riskler açısından bakıldığında kaynak sahibi olmak için yürütülecek rekabet, hatta bazı kurumların yönetimi ve faaliyetlerinin değişeceği göz önünde bulundurulduğu zaman.
And if we can sort out those dilemmas, I think
Bu ikilemleri aşabilirsek iki bin kırktan sonra neler olabileceğine baktığınızda çok müreffeh bir dünya göreceksiniz.
Jim O'Neill'in görüşleri. Savaşlar, terör eylemleri, salgınlar, en güzel planları bile bir çırpıda bozan felaketler. Belki dünyanın şimdiki güçlü ülkelerinin bir yana çekilip başkalarına yer verme zamanı geldi.
Tarih kitapları çöken imparatorlukların, harabe halindeki ekonomik güçlerin öyküleriyle doludur. Bu kez farklı olacağa benzer ama. Artık küresel medyanın egemen olduğu bir küresel dünyada yaşıyoruz. Eğer tahmin edildiği gibi Brezilya, Çin, Hindistan ve Rusya dünyanın tepesine yerleşirse gözlerimizin önünde olup bitecek her şey. Canlı ve renkli televizyondan izleyeceğiz olup bitenleri. Sıkı durun.